Evet, oyun oynuyorum. Şu an kayıt açtım. Bakıyoruz. Şimdi nerede olduğumuzu bulmaya çalışıyoruz. Mild hibrit bir araçmış. Ha, bu ya Sırbistan ya Hırvatistan olduğunu düşündüğüm bir ülkedir. Alfabelerini hala daha karıştırıyorum. Ama şu işaret bana Sırbistan'ı verdi. Ben yine de Hırvatistan'ı yapacağım çünkü Hırvatistan her yere yakın. Zagreb işaretleyelim. Slovakya işaretlemiş ve Ljubljana diye bir yer çıktı. Slovenya'nın burası başkentiymiş galiba. Nokta NL. Netherlands'e yapıştırırız hemen. Netherlands'e neredeyiz? Ya da bir şey mi? Rakibimiz onu bulamadan hemen şöyle yapıştıralım. Şuralar falan belki. Çünkü ana yoldayız gördüğünüz üzere. Stadium Park diye bir yer. Görmemiz. Sollarda bir yerlerde miydi acaba? Gördü o da. Rotterdam'mış, fark etmez zaten. Şuradan şuraya 90 kilometre olduğu için iki şehir arası. Çok fark etmiyor Hollanda'da bir yer seçerken. Buraya baktım. Ben bunu karıştırıyorum işte. Bu konuda çok kötüyüm ya. Bu işlerde çok kötüyüm. Vallahi yazmıyor. Hani bu ne? Her şeye benziyor. Ukrayna mı Rusya mı bu? Mesela ne bu? Oh, hemen tahminde bulundu be adam. Nokta UA. Ukrayna mıdır bu? UA mıdır? İkiye bir yapıştıralım dümenden. Evet, biz bildik, biz bildik. Onu iyi ki gördük. Uuu, iki kattan yendik la bu. Güzel. Şimdi şey yapalım. Diğerine geçelim. Geçiyoruz. Sparkling Summit olarak. Yani bir yerden atalım bakalım. Bu son 5 maçımızın da 4'ünü kazanmışız. Güzel. İsrail'de falan çok iyiymiş. Dümen atma. Zaten İsrail çok zor bir şey değil. İsrail'in gerçekten alfabesini, çirkin alfabesini görsen yetiyor. Anlıyorsun zaten nerede olduğunu. Ha, Alta bu oğlum bir şey diyeceğim lan. Oo, buradan bir şey çıkar mıyız? Domingo falan diyor oğlum. Ne demek bunlar? Outlook.com ha? Panama mı bu lan? Vallahi Panama bu. Küba mı Panama mı? <clears throat> Panama'nın şeyine benzettim ya. Şimdi Panama yapalım ama denizi işaretlemeyelim, tamam mı yine? <clears throat> Panama'ya benziyor ya. Herhalde o bayrak Panama'ydı. Küba'nın bayrağı öyle değildi herhalde ya. Panama. Ya. Aa, Panama yanlış yerde arıyor. Doğru yerde arıyor. Ya abi, umarım işaretleyememiştir. İşaretlemiş ya. Buldu lavuk falan. <laughs> Niye kızdıysam şu eleman. Nerelisin lan sen? Bro. İşte bakmadım bile rakibim nereli. İsrail'de falan iyi dedik. Buna dikkat ettik. Etrafımıza bakıyoruz. Evet. Burada bir Almanca görüyoruz.
Herhalde. Nokta D görürüz. Hiç nerede aradığımızı bulmadan şöyle bir Almancayı gördüğümüz gibi. Şu Leipzig falan yapıştıracağım ya birazdan. Çünkü Berlin çok doğuda kalıyor. Hani <clears throat> belki o araba mesela Almanya'dan geldi veya Avusturya'dayız aslında. Öyle bir ihtimale karşın hani çok da uzak olmayalım Avusturya'ya. Ki adam benden daha da batıya gitti. <sighs> Nereye işaretliyor? Kassel civarını işaretlemiş ve Münih'miş. Mesela Berlin işaretlesek daha uzakta olacaktık. 130 puan da olsun düşmeyecekti. Hani belki 130 puan da kazanabilirsin yani. Karlı yine de. Bu ne? Oo, sert bir dil falan. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyoruz ya. Hatta bir şey diyeyim mi? İçimden geldi bak. Vallahi içimden geldi. Atama selam olsun buradan. Hadi kardeşim ya hadi. Oğlum zaman geçti hadi lan. Oo, işaretleyemedi Portekizli arkadaşımız. Bosna Hersek Atina'ymış ya. <laughs> Aa. Technopolis City of Athens. Baktık etrafa. Plakalar ne renk? O turuncu plaka. Severim. Şurada. Şimdi ben buradan bir bilgi alacağımı düşünüyorum. Ledisi motor falan şey. Tam bir şey göremedik. Arkasına da bakmak istiyorum o aracın ama. Burada var. Phoenix. Nokta UK mi? UK ha. Okey. Peki UK'de neresi onu bulalım. Bir de UK mi? Belki de mesela o araç UK'den geldi. O ihtimalleri düşünelim yani biraz. Ama burası UK ya. Hani çünkü UK. Neresi olabilir? Mesela burası Manchester diyelim buraya. Çünkü Liverpool kadar Denizli civarı olduğunu düşünmedim. Gerçi şurası deniz mi ya? O zaman Liverpool olabilir burası. Wales ya, burası Galler'miş arkadaşlar. Galler'miş burası. Çok büyük hata yaptık. Eleman yaptı mı? Yaptı. Evet. Bir 780 puan ceza yedik. Cardiff'miş burası. Galler'den. Galler'e yakın aslında. Galler'de değil galiba. Öyle mi? <laughs> Ya bu kadar yakınlaşmamıza izin vermiyor kardeşim şuna ya. <laughs> Yani ne oldu o kadar belli ki bayrağını koymuş adam. Peki hangi şehir? Zaten buranın bu adam bulacak. Döner var. Bir şey mi? Market var yanında da. Ya ben buraya Berlin böyle Kreuzberg falan değil mi ya? Churros var. Dortmund diyor. Sonuçta biz Dortmund'u hemen işaretleyelim. Şöyle buralarda Dortmund. Kaybettim. Buradaymış lan Dortmund. <laughs> Sallama işinde de varız ya.
Mesela eleman çok farklı bir yere gitti. Biraz şans, ben oraya gittim, o buraya gitti. Ben Dortmund'u gördüm, o görmedi. Belki de değil Dortmund. Olabilir çünkü hani bizim mesela İstanbul'da hiç örnek 55 plaka araç yok mu? Var. O Ürdün'ü falan mı işaretledin kral ya? Ayıp etmişsin. Oo, 5K 5K ne oldu, benim ekran renklendi ya. 93 metre mi? Aynı yeri. Oğlum yan sokağa işaretlemişim lan. Oo. Tamam, bunlar turuncu. Oo, burada bir Fransızca da görüyoruz. <sighs> Ya böyle karışık kavimlerde çok zorlanıyorum ya. Ne var bu? Hangi? Niye Fransızca var orada ya? Burada niye Arapça var? Niye Fransızca var? Aa, o zaman bu Afrika ülkesi olabilir. Çok Arapça lan Afrika ülkesi için. Smartphone. Abi Renault'un bir aracı var. Herkes garip hallerde. Burada ne var? Böyle iklim falan zaten hiç hayırlı değil. Böyle ne bu? Ya bir çeşit Arapça herhalde de. Ama Fransızca niye var mesela orada? Gerçi Arap Yarımadası lan. Aa, bir şey diyeceğim. Tahmin var lan. Libya mı lan bura? Tunus falan mı yoksa? Tunus mu lan yoksa bura? O da Fas demiş. Bu arada Tunus'muş. Evet, çünkü hem Fransızca var hem Arapça var falan. Mantıklı yani, iki kere üst üste yenmiş olduk. Evet. 10 numara oldu ya bu eller. Güzel düşündük. Ve şekerli üstü kazanmış olduk. Yeter bu kadar.